Can Dündar, Erdem Gül hapse mahkum oldu. Ama asıl hasarı iktidar gördü. Türkiye'nin Suriye'ye yasa dışı yollarla silah gönderdiği mahkemece tescillendi. Türkiye nefesini tuttu. 23 Nisan Başbakanını bekliyor. Erdoğan hangi düşük profilli, laf dinleyecek, biat etmiş ismi AKP'nin başkanı olarak atayacak? Başkanlık sistemi arzusu padişahlık özlemine döndü. Cumhurbaşkanı artık ülkenin en hayati konularında bile tek başına karar alıyor ve dünyaya açıklıyor. Kilis sanki Filistin, Somali, Türkistan'mış gibi yardım çağrısında bulundu. Kilis halkı feryat ediyor. Yöneticilerimiz uyuyor mu? Yargıtay kongre yapılacak dedi. Bahçeli direniyor. MHP kongresi AKP'yi nasıl etkileyecek? Televizyonlarda pazartesi akşamları izlenecek tek program Halk TV'de Özgür İrade. Tuğba Emlek ve Can Ataklı ile Özgür İrade 9 Mayıs saat 21'de. Sakın kaçırmayın.